Burada yalnızız, güvenli.
O zaman hadi gidelim.
Gidelim.
Ah, tam da sizi bekliyordum.
Bizi mi izliyordun anneanne?
Hı? Adımı andınız. <laughs> Demek ki çocuklara yardım gerek diye düşündüm.
O zaman başıma ne geldi biliyorsun.
Öğrenmiş oldum. <laughs> Ayrıca anneannenin eskiden sana öğrettiklerini unutmamış olmana da çok sevindim. Hatta onu yapmayı unutmuş olan anneannene bile hatırlattın.
Nasıl yani? Sen yapmayı unutmuş muydun anneanne?
Öyle bir unutmuşum ki bugün sırf bunu yapmayı unuttuğum için Perihan'a, Betüş'e ve hatta Periliçe'ye bile yakalandım.
Ne yaptın da yakalandın? Hem dedem nerede?
<laughs> Siz geleceksiniz diye kendisini yukarıdaki odaya uykuya yolladım. Ne de olsa konuşacaklarımızı duymaması lazım. Hadi bakalım sihir tezgahıma gelin. Toprağın ismindeki kelimelerin titreşiminden onun koruma sihirini bulalım. Evet.
Yaşasın ya! Böyle çektiğim matematik dersini kimse anlamayacak.
Şşt, yavaş, yakalanacağız.
Heyecandan oldu. Affedersin anneanne.
Hadi sihirli kazan. Anne adı Eda, baba adı Yavuz, anneanne adı Dudu, teyze adı Betüş olan toprağın tılsımlı rakamlarını ona söyle.
Bir tek ben mi bileceğim?
Tabii ki. Mesela ben benimkini sana söyleyemem. Anneannem onunkini bana, sen de seninkini hiçbirimize.
Rakamların kulağına fısıldanacak şimdi. Hazır ol. Dikkatle dinle Toprak.
İnanamıyorum. Tılsımlı rakamlarımı duydum. Çok uzun ama aklımda tutabiliyorum.
on yedi rakamlı mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Tam tamına on yedi.
Pekala. İşlem tamam.
Müthiş bir şey bu. Teşekkürler. Sizi seviyorum.
Biz de seni.
Biz de seni.
Hadi Toprak, okula dönmemiz lazım. Anneanne, kusura bakmazsın değil mi?
Ne demek? Hadi doğru okula. Ben de madem hatırlattınız, bundan sonra sihirli pin kodumu kullanayım bari.
İyi şeyler için.
Dudu sözü.
Hadi biz kaçtık.
Sihirli günler.
Hah, işte böyle kimseler yokken sakin sakin uyu gözümün önünde. Ah benim saf kocam. Ah benim saf ve çaresiz kocam. Ah benim ne sihir yaparsam yapayım katlanmak zorunda kalan kocam. Mars. Onun enerjisi sert. Oraya yerleşirsek kavga ederiz. Evet, Merkür. Aslında tam bana göre zeka gezegeni. Ah, ama bize aşk tazeleyecek bir yer lazım. Venüs'ü seçiyorum. Aşkın, ilhamın, sanatın gezegeni. Kendimi korumaya aldım mı aldım. Taci'yi korumaya aldım mı aldım. Hazır ol kocacığım. Yarın sabah Venüs'e taşınıyoruz. Ah, acaba neresine şato yapsam? Periler aşkına. Bu Dudu ne yapıyordu öyle? Elini kolunu sallayıp bir yerleri işaretliyor. Salak! Sen elimi kolumu oynatırken İstanbul'a baktığımı san. Sen o yola çıkarken ben dönüyordum. Yarın sana hayatının kazığını atacağım, haberin yok. Sonra istersen hala akıllı geçin. Hadi Taci, hazır mısın? Hadi gidiyoruz. Biz kocamla buralardan gidiyoruz. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Artık ben senim.
Ben de Taci'yim.
Her zaman durumundan şikayet etmeyi unutma. Ve her kuyruğun sıkıştığında da Perihan'ı çağır.
Rolümü ezbere biliyorum. Ne de olsa onun kopyasıyım.
Ben de aynı senin gibi ortalık karıştıran sihirler yapacağım. Hep hedef şaşırt. Seni ben sansınlar. Böylece beni rahat bırakırlar. Gönül rahatlığıyla git Dudu. Venüs'te mutluluklar. İnsansız, kadınsız çok mutlu olacağız eminim. <laughs> Şatoma iyi bakın. Sihirli hayatlar. Size de.
Size de.
Ay işte yeni şatomuza geldik. Hadi bakalım şimdi Taci'yi uyandıralım ve yeni hayatımıza, ikinci baharımıza başlayalım.
Günaydın demiş bulundum ama gece mi hala?
Bil bakalım burası neresi?
Bilemedim ben. Sen, sen söyle, burası neresi?
Venüs.
Ne? Peki bu şato da neyin nesi burada?
Taci, burası bizim aşk yuvamız.
Anlamadım.
Artık burada yaşayacağız.
Asla, hayır asla. Aklını mı kaçırdın kadın? Beni değil insan, prens yapsan, Sultan Süleyman yapsan istemem.
O zaman buraya adapte olana kadar köpek olarak kal ve bunun geriye dönüşü yok.
Perihan ve Periliçe'nin seni yakalaması an meselesi. Hayır, bunu yaptığınla kalmayacaksın Dudu. Belki de ceza olarak seni tek başına Venüs'te bırakacaklar. Yardan olmayayım derken beni senden edeceksin. Lütfen dikkatli ol.
Hiç merak etme, öyle bir şey olmayacak canım. Çünkü öyle bir sihir yaptım ki hiç kimse gerçeği anlayamaz.
Ha?
İkimizin birer kopyasını yaptım ve onları şatoda bıraktım. Tıpkı bizim gibi davranacaklar. Ama merak etme, çocuklarımızı ve torunlarımızı görmeye gene biz gideceğiz.
Ay hayır, hayır, hayır.
Ha ha ha!
Kadın kafayı mı yedin? Allah'ın uzayında kime el sallıyorsun öyle?
Jüpiter'e.
Ahbabım mı olur?
Hayır, ahbabım olmaz. Ama Venüs'le birleştiklerinde, kavuştuklarında ne olur biliyor musun? Sevdiğinle ilgili bütün dileklerin gerçekleşir. Ve Jüpiter bu konuma ancak on iki senede bir gelir. El sallıyorum ve onun sayesinde bak buraya taşındık.
Ay sen bunu mu diledin Jüpiter'den? Taci'yi güzelim dünyamızdan alıp Venüs'e taşınayım mı dedin?
Tabii ki öyle bir şey demedim ama bizi öyle bir yerde birleştir ki bir daha hiç ayrılmayalım dedim.
Jüpiter kütlesi kadar büyük ve hürmet ettiğim bir gezegen. Ah o da bu isteklerimi, bu dileğimi duydu ve gerçekleştirdi.
Puh ona yazıklar olsun.
Sus! Sakın böyle konuşma. Seni çarpar. Evrende söylediğin her şey sana geri gelir. Keşke sen de güzel bir şeyler dileseydin. Gerçekleşirdi o zaman.
E başından söyleseydin ya bunu bana.
<laughs> Ne yapalım? Ben senden önce davrandım.
O senin her zamanki bencilliğin. Yahu götür beni buradan. Venüs'ün senin olsun. Ben dünyayı, İstanbul'umu, evimi istiyorum.
Taci, bu şansını iyi kullanmalısın. Ben seni insana çevireceğim ama bir tek şartla. Burada yaşayacağız.
Oldu o zaman. Başka bir arzunuz? Hayır efendim. İstersen beni bir mikroorganizmaya çevir. Ben dünyama dönmek istiyorum, tamam mı?
<laughs> Tamam, sen isteğinle kal o zaman. O zaman burada köpek olarak yaşarsın. Çünkü sana söylüyorum, ben buradan gitmeyeceğim ve burada yaşayacağız.
Perihan! Betüş! Periliçe!
Ay Perihan, Periliçe, bana yardım edin.
İmdat!
Onlar seni duyamazlar, istediğin kadar bağır. Öyle sihirler yaptım ki. Hem bak, dünya ne kadar uzakta.
Ah, çok uzakta.
Burada benimle yaşamayı kabul edersen seninle nikah tazeleyeceğim. Ve bütün kainatı düğün törenimize davet edeceğim.
Şimdi ayvayı yedik.
Anne! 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 Baba!
Ah, biri anne baba mı diyor?
Evet, Betüş'ün sesi bu. Bize sesleniyor.
Aa, nerede acaba? Burada mısın?
E, buradayım, şatoda, terastayım. Müsaitseniz gelebilir miyim?
Ay niye müsait olmayalım canım? Gel tabii, senin evin. Niye soruyorsun? Her zaman başımızın üstünde yerin var. Nasılım ama? Aynı Dudu.
Ben de Taci. Memnun oldum.
Ah, anneciğim, babacığım, sabahın çok erken saati diye odanıza girip rahatsız etmek istemedim sizi.
<laughs> Odamıza girsen ne olacak ki?
Tabii ya, ben köpekken bir mahremimiz olabilir mi?
Aa, sizi çok mutlu gördüm bu sabah.
Hay Allah.
Eyvah, şüphelendi.
Ah, bizden geçmiş artık. Ben gelmişim bin yaşına, baban gelmiş doksan küsur yaşına. Ne olacak artık, kalmış mı öyle öpüş kokuş, mıç mıç mıç? Ha salak! Salak salak kopyama bakın salak. Ben binlerce yaşına gelsem de kadınım. Aşk kadınıyım ben, aşk isterim, aşk.
E o zaman bir Taci'yi gömer, bir Taci'yi alırsın. Sana sonsuza kadar kaç fani dayanır? Hadi ne olur götür beni buradan.
Ay kapa çeneni Taci. Bakalım kopyalarımız aslını aratıyor mu?
Eh madem böyle düşünüyorsun anne, belki de babamı eski haline çevirirsin ha?
Dur dur, o kadar da değil. Elden ayaktan düşmedi ya bu adam.
Yuh, o zaman mı insan olacağım ben? Vallahi Taci aynı ben, lafı ağzımdan aldı, helal doğrusu.
Ha, benim başarım. Ha biz, ha onlar. O kadar sahici kopyalar yaratıyorum ben. Ee, söyle bakalım, sen niye böyle Kargıdağ kahvaltısını etmeden geldin?
Bugün Ceren'le Çilek'in karne günü. Onların karnelerini kutlayacağız akşam. Sizi davet etmeye geldim.
Aa!
Aa, aa.
Aa! Tüyo ver bize. Ne hediye alalım? Aa, karneleri nasıl gelecek acaba?
Benim emekli maaşımı da çek, ben de hediye almak istiyorum.
Canım babam, sen bizim bir tanemizsin. Ama hediyeye falan gerek yok. Bir kere karneleri çok iyi. Ceren'in de Çilek'in de. Aa, ayrıca Toprak da bizde olacak. Onun da karnesi çok güzelmiş. Ama ne olur hediye falan almayın. Kendiniz gelin yeter.
Olmaz efendim, olmaz. Dünyada eli boş gelmem.
Ben sihirli küremden bakarım, ne istediklerini anlarım. Kaçta gelelim?
Sekizde bizde olun.
Tamam, sekizde oradayız.
Tamam, sekizde oradayız.
Ee, köpekler gelebiliyor mu?
Tabii ki. Her zaman babacığım.
Sağ ol kızım.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Görüşürüz kızım. Bu anan getirmezse Perihan'a söyle, o alsın beni.
Sen hiç merak etme babacığım. Annem seni getirmezse ben kendim gelir seni alırım. Hoşça kalın.
Ben şu kopyaların yanına bir gidip geleyim.
Ne? Niye?
Ee, onlara bu akşam Betüşlerin evine gidemeyeceklerini söyleyeceğim. Herhalde torunlarımın karne günü kutlamasına gitmeyecek kadar vicdansız bir anneanne değilim. Onlar şatoda kalsınlar, biz gideriz.
Beni burada yalnız mı bırakacaksın tek başıma?
Ay telaşlanma Taci. Üç beş dakika içinde hemen gidip geleceğim.
Farkındaysan ben ışınlanamıyorum, uçamıyorum. Tek başıma ne yapacağım burada? Ya karşıma başka bir varlık çıkarsa? Hani her gezegende kendi koşullarına uyumlu hayatlar vardı.
E var işte, o kadar telaşlanma.
Burada dakikalar salise, hatta saliselerden bile daha az. Sana şöyle izah edeyim. Dünyadaki yetmiş yıl burada yani evrende seksen sekiz nokta altı salise. Göz açıp kapayana kadar gider gelirim.
Dudu!
Ay niye telaşlanıyorsun? Gittim de geldim bile.
Ha? Ne? Ben? İstemem. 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 İstemem diyorum, istemem.
Aa, istemem, istemem, istemem. Ne bu afra tafra?
Tek bir şey isterim, evime dönmek.
Hayır efendim, dönmüyoruz. Dönmüyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Taci, sen artık beni sevmiyor musun? Hani benimle baş başa kalabilmek için dünyanın öbür ucuna giderdin?
Dünyanın Dudu, kainatın değil. İnsanım ben yahu. İnsan insansız yaşar mı?
Adem'le Havva'nın komşuları mı vardı? Hem soruma niye cevap vermiyorsun? Artık beni sevmiyor musun?
Dudu saçmalama, zırvalama. Tabii ki seviyorum. Ama benim sevgim seninki gibi hastalıklı bir sevgi değil. Ben senin beni sevdiğin gibi sevilmek istemiyorum. Senin aşkın sadist, hep acı çektiriyor.
Öyle mi? Ben sana acı mı çektiriyorum?
Yahu ömrü sonsuz olan sensin. Benim seni kıskanmam, ömrümün sonuna kadar odalara kapatmam lazım. Bu kadın ben ölüp gidince kim bilir kimler onu öpüp koklayacak diye benim delirmem lazım. Ki sanma ki içim içimi yemiyor. Hala güzel kadınsın. İstersen prensesler gibi olacak gücüm bile var. Ama benim sana yapmaya kıyamadığımı sen bana yapıyorsun Dudu.
Ah, ben sana kıyamam asıl. Gerçekten, gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Ah canım, beni ne kadar çok severmiş. Bak ben seni nerelere götüreceğim. Ay bu kocaya bütün kainat gezdirilmez de ne yapılır?
Ay hayır, istemem yahu, hayır.
Dudu! Ay Dudu, nerelere getirdin beni? Nerelere getirdin?
Orion'daydık, şimdi Sirius'tayız.
Hay Sirius'u batsın. İndir beni aşağıya ne olur, dünyama, evime götür.
Ah be adam, onu denedik olmadı, bunu denedik olmadı, oraya götürdük olmadı, buraya götürdük. Bugüne bugün tam elli yıllık kocamsın.
Ha?
Hem de tam bugün.
Aa, evlilik yıl dönümümüz mü bugün? Ha ne bileyim kadın, buraya geldiğimizden beri gece. Günler, tarihler birbirine karıştı. Hadi inelim, evimize gidelim.
Ee, o zaman ömür boyu köpek olarak kalırsın.
Razıyım. Yeter ki ayağım toprağa bassın.
İnsanoğlu iki bin otuzlarda aydaki otele gidebilmek için şimdiden iki yüz bin doları bir kenara koymaya çalışıyorlar. Ben sana tüm evreni gezdiriyorum. Bunun kıymetini bilmiyorsun, bir de burun kıvırıyorsun. Hiçbir yere gitmiyorum işte. Burada kalacağız. Ve ömür boyu seninle birlikte burada yaşayacağız.
Allah'ım, ben böyle manyak aşık görmedim. Tanıştık tanışalı beni köftemle bile paylaşamıyorsun.
Merhaba Duducuğum, sihirli akşamlar.
Sana da sihirli akşamlar.
Bütün gün vukuatının olmaması görülmüş şey değil de e, ben de hal hatır sorayım dedim.
Şuna kontrol ediyorum seni desene.
Vallahi nasıl adlandırırsan adlandır. Biliyorsun görevim bu. Ah, akşama Betüşlere gelecek misin onu soracaktım.
Geliyoruz tabii. Torunumun karne gününe bir anneanne olarak gitmemek olur mu? Ayrıca geliyor musunuz derken neyi kastettin? Sen de mi geliyorsun?
Tabii ki ben de davetliyim.
Öyle mi? Ne sıfatla?
O kadar arzu ediyorsan onu Betüş'e sor hayatım. Hadi kızında görüşürüz.
Adieu.
Ah Dudu ah. Günü normal geçirsen de aksi, sinirli, hırslı bir kadınsın. Ha, bir parçacık elini uzatsan bir adım geleceğim ama... Nerede?
Al işte ev, ev, ev dedin, şatoya geldik.
Yahu bizim evimiz, şatomuz burası mı? Ay aklımı oynatacağım, aklımı oynatacağım.
Bundan sonra evimiz, yurdumuz burası. Ama geçici bir süre için hasretim bitecek.
Nasıl bitecekmiş bakalım?
Bugün karne günü. Bunu kutlamak için Betüşlere gideceğiz.
Ah çok şükür bir nefes alacağım.
Evet. Ama birden aklıma geldi. Sen orada şimdi bunları ağzından kaçırırsın. Venüs'e taşındık falan diye bir şeyler söylersin. O yüzden en iyisi sen ağzını açmayasın diye...
Ağzımı mı mühürleyeceksin?
En iyisi ben seni sihirleyeyim ve sen de bunlardan hiç bahsetmeyen bir Taci ol.
Hayır.
Evet. İşte oldu bitti bile.
Dudu, burası neresi?
Burası mı? Aa, burası Venüs. Ben şöyle Venüs'e bir gezmeye gideyim dedim. Ama seni şatoda yalnız bırakmak istemedim. Onun için seni de yanımda getirdim. Eh, artık hazırlanayım da Betüşlere gidelim ha?
Dudu, ışıkları yaksana azıcık. Ee, yaşlandım artık, gözüm her şeyi görmüyor.
Yok yakmayayım, böyle loş daha iyi. Hem daha romantik bir ortam haline geliyor, hem de daha genç görünüyorum. Üstelik etraftan da ilgi çekmiyor.
Dudu, bari nerede olduğumuzu göreyim.
Ay iyi tamam.
Olamaz. Venüs'te kim şato kurmuş olabilir ki?
Ah, amma güzel yermiş burası. Dur yahu, neden kapattın ışıkları durup dururken?
Etraftan ilgi çekmesin diye kaç kere söyleyeceğim sana ha?
Kimin şatosu burası? Biz içeri nasıl girdik? Burada hayat var mı?
Ay çok beğendinse dönüşte gene buraya geliriz. Beni lafa tutma şimdi, hazırlanayım da Betüşlere gidelim. Nasıl oldum?
Her zamanki gibi harika. Ya bari benim de fularımı değiştirseydin.
Onu da yolda yaparız. Hadi gidiyoruz.